Kanalıma hoş geldiniz. Bugün milföy hamurundan çok pratik, lezzetli, kıtır kıtır bir tarifim var. Peynir, çörek otu ve salça kullandığım bir tarif. Hemen tarife geçelim. Yumurta sarısını fırça yardımıyla milföy hamurumuza sürüyoruz. Çörek otu serpiştirdiğimiz milföy yumurta sarısı sürüyoruz. Elimde bulunan baharatlı domates sosu ve salça karışımımı milföye sürüyorum.
Süzme peyniri milföye ekliyorum. Dilerseniz başka peynirlerle de bu tarifi yapabilirsiniz. Çörek otunu da serpiştirdikten sonra yağlı kağıdın üzerine koyduğum milföy, videoda gördüğünüz gibi bu işlemle peyniri iyice milföye yedirmiş olacağım. Bıçak yardımıyla milföy hamurumuzu uzun şeritler halinde kesiyoruz. Buzluktan çıkardığınız milföyü çok bekletmeden bu işlemi yaparsanız daha iyi olur. Yoksa hamur kendini bırakacaktır ve zor şekil alacaktır. Milföyü istediğiniz kalınlıkta dilimleyebilirsiniz.
Milföyden kestiğimiz şeritleri spiral şekil vererek yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimize alıyoruz. dört adet milföy hamurundan on beş tane kraker çıktı.
Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Peynirli milföy krakerlerimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. beş dakikada yaptığımız milföy hamurları çok hızlı, lezzetli ve pratik. Sofranıza güzellik ve kolaylık sağlayacak bu milföyleri mutlaka deneyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.